Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte polytopia oynuyoruz. Şimdi bu sefer ben oynuyorum. Melih değil. Buradan perfection mu yapalım? Ben yanlış doğru yere girdim değil mi? Aynen. Kırmızıya girelim. Picik'e basalım. Bu easy yapalım. üç oyuncu olsun. Tamamdır. Start game. Arkadaşlar oyunu bilmeyenler için söyleyeyim. Güzel bir oyun yani. Siz de yükleyebilirsiniz. Polytopia. Hemen köy bulduk. Çok güzel arkadaşlar. Şuradan, şuradan bir tane daha leader göndereyim bari gelişmek için daha hızlı. Oyunu bilmeyenler varsa yani anlatmaya gerek yok yani. Diğer eğer oyunu bilmiyorsanız Melih'in videosuna gidin. Melih'in çektiği videoya. Şimdi şöyle yapalım. Keşke şunu şuraya gönderseydim ya, neyse. Antran. Şurayı bak arkadaşlar, köy köşe köyü ele geç, köyü bulduktan sonra, köy bu arada bu oyunda değerli bir şey. Köy bulduktan sonra geliyorsunuz şurada şu köy şey yazısının üstüne şey yapıyorsunuz bir tur sonra. Hop. Hop. Ya ben şuraya gitmek istiyorum, gidemiyor mu? E ne yapacağız biz şimdi? <laughs> Gidecek yer var mı? Tam. Gene köy bulduk, çok güzel. Arkadaşlar bir şuradan bakalım. Altıyı şunu alsak değer mi? Şunu alsak. Aldım hadi ya, değer. Şöyle şöyle şuna şey yapalım. Hop iki iki. Buna tıklıyorsunuz, böyle alıyorsunuz. Bak mesela bu kuleler gelişiyor ve daha da fazla. Her turda daha da fazla şey alıyorsunuz. Biraz sesim az geliyor olabilir. Oo, ormanlık falan filan. Çok güzel, çok güzel. Ben bunu ne yapayım şimdi? Şuraya göndereyim. Şu köyü ele geçirelim. Şuraya gidelim. Yer kalmadı ya. Şu an balıkçılığı almamız lazım. Arkadaşlar annemin ve ablamın sesi geliyorsa özür dilerim. Şimdi şuradan fishing alıyoruz. Burada zaten var. Onu alacağız şimdi. Şimdi, yok almayayım ya. Şimdi şuradan şunu alalım. Şunları da alamıyoruz. Yapacak bir şeyimiz kalmadı ya. Şunları alalım bari, toplayalım. Şunu şunu şey yapayım. Güzel.
Curse left. Ne yapalım ya? Şimdi yapacak bir şey yok. Heh, şimdi şuraya şunu koy koyalım. Şuradan Kedival seçelim. Hı. Gemileri atladık. Şuraya şunu geliştirelim. Tamamdır. Güzel. Şu gemiyle bir şu gemi bir şey yapamıyoruz. Neyse devam edelim. Burada yapabilecek bir şey kalmadı. O yüzden biz şu gemiyle ilerleyeceğiz. Şu gemiyi bir şey yapalım. Arkadaşlar bir dakika, tuvaletim geldi. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben az önce bir tuvalet... Ana. Ana şimdi şey yedik. Biz şimdi şey yedik. Abi şuraya şunu kur. Hadi hadi hadi. Bir sürü gemiyle saldırmamız lazım abi onlara. Çok sıkıntı, çok sıkıntı, çok sıkıntı. Şuraya gel. Şuraya geç. Şunu bir savaş gemisi yapayım. Bari şuraya çekeyim. Olamaz, olamaz, olamaz. Geç işte, işte. Sen gel şuraya, şuraya geç sen. Sen gel şuraya geç. Sen bir... Hadi hadi yükseltemiyorsun. Sen gel bakayım şöyle bir ol. Abi şunu yap. İşe yaradığını bilmeden her şeyi alıyorum çünkü. Allah. Şöyle geç. Allah. Hı. Tamam, çok güzel. Allah gene upgrade. Bir ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Şu bir tane şunu şuraya gönderelim. Şöyle şuraya bir tane daha koyamıyoruz. Çok heyecanlandım arkadaşlar. Sesim az geliyor olabilir. Ses deneme. Hadi. Gene yapamıyoruz bunu. Şey gemisi. Bunlar gerçeğe benzemiyor ha. Ana. Ana kovmacı görüldü. Düşman görüldü, saldır. Tamamdır.
Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar bir dakika. Gene bir dakika. Televizyon. Evet arkadaşlar, az önce televizyon açıktı da o yüzden bir şey yaptım. Neyse devam ediyoruz. Ana. Çok basit bir şeyim var. Arkadaşlar kulaklık düştü, bir dakika. Tamam. Adama tek atıyoruz. Adam hala asker gönderiyor ya. Tek atıyorum sana. İki vuruşta öldürüyorum seni işte ya. Arkadaşlar. Annemin sesi geliyorsa özür dilerim. Az önce bir sustum da susmaya devam edeceğim. Böyle böyle ikide bir bassam. Gene öldüreceğim. Devam edelim. Hmm. <laughs> Ne için susup duruyorum ya? Hmm. Hmm. Bunu geliştirdik. Böyle oyunu bilmeyenler varsa bir önceki Polytopia videosunu izleyebilirler. Evet ve devimiz var artık. Arkadaşlar videomuz burada bitsin. Bu arada arkadaşlar videomuz burada bitiyor. Kanalımıza abone olup like atmayı, bildirimleri ve bildirimleri tümünü açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.